Yepyeni videomuzdan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Belçika Gent'teki lezzetleri tadacağız. Lezzetleri görmeye çalışacağız. Belçika'daki yaşayanların yediği türden sabah kahvaltısı, tatlısını, yemeğini yemeye çalışacağız. Haydi videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi kahvaltımızı yapacağız. Şöyle sizlere de gösterelim. Evet, sandviç aldık. Benimkisi şöyle domatesli sandviç. Domates, kaşar falan bir şeyler.
Tavuk eti falan var.
Heh, tavuk eti.
Benimki ton balıklı.
Ton balıklı Sibel almış. Atlas piliçli barbekülü falan. Rüzgar da benimkiyle aynı aldı. Sonra tatlımız var. Yanında tatlı vermişler.
İçeceklerimiz var.
Şu tatlıları çok merak ediyorum. Ya bir de içeceklerimiz var.
Güzel tatları ben yedim.
Bu da taze sıkılmış portakal suyumuş. Bu arada fiyatını merak edenler şu sandviç, şöyle küçücük sandviç dört doksan arkadaşlar. dört nokta doksan euro. Bu üç altmışmış.
Üç altmış.
Gördüğünüz gibi tatlılarımız var. Tatlılarımız da iki yetmiş mi öyle bir şey. Bakalım taze sıkılmış portakal suyumuz nasıl? Gerçekten iyi. Gerçekten güzel. Hakikaten.
Rüzgar'ın içeceği en pahalısı. Enerji içeceği üç otuz.
Ben sıcak ekmek istedim.
Ama seninki sıcak yenir oğlum. Arkadaşlar şöyle sizlere de göstermiş olalım. İçinde tavuk jambon, yumurta, domates, yeşillik. Bence güzel. Buranın ismi Panos. Herhangi bir reklam değildir. Bunu da belirtmiş olalım.
İçine domates de koysalarmış biz koyuyorduk. Çok güzel oluyordu.
Aynen, sen domatesli yapıyorsun, daha güzel oluyor. Bu arada ton balıklı yapmıyorsun sen ya.
Benimkisi de domates, domatesli.
Sıcakta yapmadım sana. Şimdi başlarım. Ben bir de buna şey yapıyorum. Ton balıklı sandviçin içine garnitür. Mayonezli garnitür. Çok süper oluyor değil mi?
Tatlıyı da deneyelim. Arkadaşlar puf puf bir şey.
Benimkisi domatesli.
Puf puf.
İçinde çikolata var, çok güzel değil mi?
Çok güzel lan. Efsane güzelmiş arkadaşlar.
Çok güzel.
Şöyle bir şey. Küçük donut gibi bir şey.
Aynen.
Yumuşacık. Harika. Evet arkadaşlar, kahvaltıya bir puanlama vermeyi düşündük. Çünkü çok hoşumuza gitti.
Ben çok beğendim.
Evet, ben on üzerinden sekiz veriyorum arkadaşlar.
Ben de dokuz veriyorum. Domates olsaydı daha güzel olurdu.
Ama zaten fazla verdin lan. Kahvaltısı güzeldi gerçekten de. Yanında aldığımız küçük tatlılar da harikaymış. Güzelmiş.
Ben beyazından yemiştim. Çok güzeldi. Çok beğenmiştim. Bir de siyahın tadına bakacağım.
Beğendik ya. Belçika usulü kahvaltı güzel. Haydi bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar, videomuza kısa bir ara veriyoruz. Neden? beş kişiye Bluetooth kulaklık hediye edeceğiz. Bu videodan katılabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmanız kesinlikle şart arkadaşlar. Çünkü abonelik kontrolünü yapıyoruz. Eğer gizliyse aboneliğiniz görünmüyorsa, görmüyorsak o zaman da veremiyoruz. Kusura bakmayın. Haydi videomuza devam ediyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar tatlı yemeğe geldik. Olmazsa olmaz biliyorsunuz Belçika'nın waffle'ı. Şöyle gördüğünüz bir waffle. Üstünde slagroom, çileği, dondurması.
Bazı kişiler söyler Belçika Belçika
Dondurması hepsi.
Evet, bu şurada sıcak çikolata.
waffle zaten en güzeli orası.
Yerimizde şöyle bir şey. Hemen bir tadım testiyle.
Kessen daha iyi şeyle, bıçakla.
Allah köylüsü waffle'dan. Ana bu ne lan? Bu nasıl waffle kız?
Değişik bir waffle. Ha, niye öyle parça parça oldu? Aa.
Kırıldı.
Biraz slagroom aldım. Biraz dondurma, biraz meyve. Şöyle. Hepsini bir arada bakalım.
Anne, waffle'dan aldım, slagroom içeceğe karıştı.
Hmm. Enfes.
Şöyle yapıyorum gördüğünüz gibi.
Harbiden çok güzelmiş.
Sıcak çikolatamız da haydi yemeğe devam. Şu ana kadar süper. Buna ben on üzerinden on veriyorum bu arada.
Harbiden çok güzelmiş.
Güzelmiş. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi de akşam yemeği olarak hamburger yemeye geldik. Az önce ufak bir introsunu izlediniz. Bakalım bunun tadı nasılmış? Evet, sendeyiz. Şimdi ilk önce o tadına baksın. Bu arada Sibel'inkisi tavuklu, benimkisi anguslu.
Ne o ne be?
Nasıl?
Hmm, çok güzel.
Güzel mi? Haydi bakalım, ben de bir tadına bakayım. Burası Belçika Gent'te Manhattan Burger. Ben anguslu aldım. Bakın, dana etli. Yumuşacık bir ekmeği var. Evet, gördüğünüz gibi hamburger, kurabiyesi ve patates. İçecekler de naneli ice tea. Yani bunlar burada özel, yani buranın özel el yapımı bir ice tea'si yani.
Ama buranın özel yapımı.
Haydi bakalım, devam.
Tatlımızı yedik, içeceğimizi içtik, boyumuz uzadı, görüyorsunuz mu?
Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok fazla rüzgar olabilir. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Burası Belçika Gent. Gördüğünüz gibi size tarihi bir yerleri göstermeye çalıştık. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp yorumda bulunursanız bize en büyük desteği sağlamış olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.